Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Ben Ali.
Ben Ozan.
Bugün sizle Plug and Play oynuyoruz. Ee, belki çekmek için geç kaldım ama eğlenceli bir oyun olduğunu duydum. Şimdi oyun kablolar üzerinden geçiyormuş ve fişler. Şimdi başlayalım bakalım.
Fish balık.
Bu ne?
Fish sok.
Tamam, bir dakika, yalnız bir şey soracağım.
Ne?
Gölgemiz niye böyle?
E direkt sok işte.
Tamam, sok. Plug and Play.
Bas.
Yani sesler. O parmak. Uuu, salla.
Müzik güzelmiş.
Oğlum ne biçim parmak?
Ne yaptın mal? Bir dakika dur, değsinler.
Demirleri lazımmış.
Belki elektrik olur, anladı.
Ben ben.
Al işte.
Korktu. Tırnak koptu. Aa! Ne oluyor lan?
Direkt koştur işte.
Ne yapmamız gerekiyor? Lan gel.
<laughs> Ve ne?
Ne?
Lan?
Kalk lan, öldü. Ne oluyor? Ayağa takıldı herhalde.
Ne kadar saçma bir oyun.
Şey üzerine basınca dönüyor galiba, evet.
Spam spam spam. Spam et. Allah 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 Allah.
Ha geldi. Ha öldü.
Lan.
<laughs> Bu niye koşuyor?
Bas bas bas.
Spam edenler. Zaten öyle oldu.
Al işte. Çek.
Of, fişi geri çektik. İyi.
Gene sol. Gene sol.
Aa! Bir yılanın avını yakalaması. Bu ne?
Sol. E, bas düğmeye bas.
Değil mi bu?
Galiba.
Ha, ölen kalktı. Ama bu o değil ya, o siyahtı. Ne oluyor? Beden eğitimi dersi.
<laughs> Mal.
Ne?
Bedeni.
Kulaklığın kulağı mı hocam? Ne oluyor?
Pas ona.
Aa! Dokununca birbirine vuruyorlar.
Niye öyle bir şey yapıyorlar? Bunu, bunu geri dokunabilir miyim? Evet. Buna dokun ama. Buna dokun lan.
Beden eğitimi dersi.
Bunlar ne? Ne yapacağız?
Ne kadar saçma bir oyun ve bu oyuna altı lira ödedik.
Aynen. Neyse arkadaşlar için. Bu ne oğlum? Ha. Dey. Bu ne lan? Bu ne bu ne?
Beden eğitimi dersi. <laughs>
Dey.
Al.
Lan! Ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Lan.
Niye böyle bir şey var yalnız?
Oha.
Hepsi birbirine kızıyor. E bu ne yapacak geri en son?
Oha bak bak bak.
Aha.
<laughs>
En son bu ne yapacak? Kendini döv.
Hazır ol.
Ha. Çık lan, düğme gitti. Ha. Ya bunu nereye sokacağız? Ha.
Düğmeyi çıkar. Sok. Lan abi ya. Sok, sok, sok derine.
Yeah. Bunu buraya yok. Diğerine sokmak istiyordum belki. Ne oluyor lan? Lan içine girdi şunlar. Bunu buraya sokacağım ben. Böyle çapraz olsunlar daha güzel. Lan! Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan?
Geri. Bas adama bas.
Niye? Ha. Aa, basınca titriyor.
Lan!
Sıçtı.
Sıçıyor.
Sıçtı. O demir sıçtı.
Ha para.
Daha sıçıyor. Diğeri de sıçacak. Şu kafasındakileri sıçtı.
Lan. Oğlum bu ne ya?
Ne oluyor lan? Al. Geri kafana tak. Kafana.
Adama bas. Ne yapıyor lan?
Ölüyor. Şunu böyle atalım. Lan gel. Aa dur, bir şey anladım. Bok nereye giderse oraya gidiyor.
Bok çuvalı.
Di- diğer tarafa atalım. Buraya mı gelecek şimdi? Bir daha oraya atalım o zaman. Git. Lan.
Neden çıkartan?
Çıkarmayacak mıydık? Ha.
Ee, bakın. Merhaba.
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 Hello.
Merhaba.
Do I, I don't know.
Seni biliyor muyum? Bilmiyorum.
Do you know me?
Beni biliyor musun?
How could I know?
Nasıl bilebilirim? Ben biliyorum.
No, you don't.
Hayır, bilmiyorsun.
Evet.
Evet biliyorum.
No.
<laughs> Evet diyeceğim.
No.
<laughs> Evet.
No.
Hayır. Evet.
No.
Hayır. Evet.
No.
Evet. Hayır. Ha, evet.
No.
Evet.
No. No.
E, no diyelim.
Yes.
Abi gidiyor. Hayır, evet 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 dedi, sonra hayır dedik, evet dedi abi. Seni seviyorum. E dur, beni seviyor musun?
I don't know.
Bilmiyorum. Ben seni seviyorum.
Ah, come. I don't think I love you.
Seni sevdiğimi düşünmüyorum. Emin misin?
I think you don't love me.
E, bence sen beni sevmiyorsun.
Hug me.
Seni sevdiğimi biliyorum.
Bence I'm not sure.
Ben emin değilim.
Do you listen to me?
Beni dinliyor musun?
I do.
Evet.
Surely.
Sure not.
Yes. Hayır.
No.
Yes. Yes de.
Hayır.
Yes. Ya bir yes de.
Yes de.
No.
Bunların hepsi geri zekalı. Kafasında şunlar olanlar geri zekalı. Bak onu keşfettim ben. Beyinlerine bir şey oluyor herhalde.
Aha, ondan bir tane daha.
Bu da geri zekalı. Seni seviyorum.
I love you. I don't think I love you.
Seni seviyorum.
I I think you don't love me. I know I love you.
Hug me.
I'm not sure. I do love you.
I love you.
I don't. It hurts.
Bu acıttı.
I'm leaving.
<laughs> Bu acıttı dedik, ben gidiyorum dedi gitti ya. Kafasında onlar olanlar gerizekalı. Aa, üzüldü. Aa, yine çıkaracağız bunları. Bunu sokacağız. Aa. Ee, bunu ne yapacağız? Bunu buna mı sokacağız?
Sok.
Nasıl? Şimdi bir e, yılanın fareyi yiyişini göreceksiniz. Şşş. Şşş.
Biraz iyi. Tamam.
Aa, yine bunlar. Çek. Çek. Çek.
Ne?
Aa, sarıldılar.
Al işte.
Niye? İşemiş lan kafaları koptu.
Lan!
Ne oluyor?
Bas bas.
<laughs>
Dur bir dur bir dur bir.
Ne oldu lan?
Bas bas.
Abi bir tane daha geldi.
Onu tas.
Aa dur. Bunu da buraya mı takacağız?
Onu sok.
Ha. <laughs> Bu ne oğlum?
Ana! Lan!
Ee?
O boyun ne?
Çık lan. Gidin. Ayrılın oğlum. Manyak mısınız? Niye kafanızı birbirlerinizin bir yerine sokuyorsunuz? Buraya gelin. Bak hayır, oraya gelmeyin. Gidin. Bir tane daha var. Oraya gidelim. Aa bak git diyor. Bak bak. Elini uzatıyor. Git diyor. Bak. <laughs> Gel. Şimdi bir alacak. <laughs> Köprü yaptılar. Kaç tane oldu? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu bir durdurmamız gerekti. Şunu tekrar takıyoruz o zaman. E bu ne? Ayırıyor muyuz o zaman bunları? Ha. Bu buraya mı? Hangisine takacağım?
Bir daha.
Bir. Oh! Bu Ozan! Bu ne lan? Ne oluyor? Eee ne yapacağız? Basınca bir şey mi oluyor? Aa! <laughs> Uçarak içine kafa attı. Oye! Sıra sıra yapıyorlar. <laughs> Eee şimdi ne yapacağız? Ha, sanırım terslerine takacağız. Buna yok. Bunu buna. Sen git. Şuna. Bunu da buna. Oo, yine baştaki parmaklar geldi. Aa, bu sefer elleri var.
Aha.
O elini açtı.
Bu ne oğlum?
Ne oluyor lan? <laughs> Eee? Aa. Ya. Lan! Parmağı koptu. Eee ne yapacağız? Aa, fiş gitti. Aa! Ayrıldı bu. Yazık. Aa, baştaki kapıya geldi. Aa parmak. Aa, parmağın arkasında fişler var. Buraya mı takacağız? Tak. Bu ne? E. Bu ne abi? Aa, and oyun bitti. Bu muydu altı lira?
Neyse. Arkadaşlar abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, görüşmek, görüşmek üzere. Bay bay.